Evet, selam arkadaşlar. Bugün 345 TYT AYT geometrinin yamuk ve genel dörtgenlerle ilgili 9. testini çözeceğiz. Birinci sorumuzu şöyle alıp azıcık büyütelim. Yamuk olduğunu söylüyor arkadaşlar. Yamuk biliyorsunuz şu alttaki tabanla üstteki taban birbirine paralel dörtgenlerden oluşuyor. ABCD'ye paralel, bunu veriyor zaten. Diklik var gördünüz. CE ile EB eşitmiş. Burada orta nokta varsa arkadaşlar burada iki şey düşünebiliriz. Ya bunu birleştirip buradaki üçgenin alanı yamuğun alanının yarısı, ya bunu düşüneceğiz ya da buradaki orta noktayı diğer kenarın orta noktasına birleştirip bu ikisinin eşit olduğunu hatırlayarak şuradaki işte F diyelim. FE orta tabanını bulacağız. FE'yi nasıl buluruz? Alttaki taban artı üstteki taban bölü 2. Yani 26 bölü 2'den 13 buluruz. Burası da 5, 5 olacak. 5 var, 13 var. O zaman burası ne olacak? 12. 5, 12, 13 özel üçgeni. Soru ne? Alan ABCD. Arkadaşlar şimdi az önce bahsettiğimiz olayı hatırlayalım. Bunu birleştirdiğimizde kırmızı üçgenin alanı neye eşit olur? Tüm alanın yarısına eşit olur. Şimdi biz bu alanı da 5 çarpı 12 60. 2'ye böl 30. Buradaki alan 30 ise buradaki alan da 30. Çünkü 5'e 5 bakın tepe noktası E alırsak tabanları aynıysa yükseklikler de aynı. O zaman alanlar da aynı olur. 30 30 60. O halde şu ikisinin toplamı da 60 olacak. Tüm alan 120'dir diyerek cevabımızı D olarak işaretleyeceğiz. Evet, ikinci soruya geçtiğimizde arkadaşlar ABCD ve AKBC. Bakın burada iki tane yamuk var. O zaman dikkat etmemiz lazım. Eğer ABCD yamuksa bununla yani AB ile DC paralel olacak görüyoruz. Aynı zamanda şurada zaten diklikten dolayı bu ikisinin de paralel olduğunu görüyoruz. Hatta arkadaşlar bakın AKBC yamuğunda burada orta nokta varsa yapacağımız ilk iş hemen diğer kenarında orta noktasını bulup işaretlemek. Bunların eşit olduğunu göz önüne alarak hemen ne diyeceğiz? 4, 4. Artık 8'de işimiz bitti. Peki burayı nasıl bulacağız? Bu da orta taban olur. Orta taban olduğunu bulabilmek için şuradaki AC'ye ihtiyacım var. AC'yi bulabilir miyim? Öncelikle şuradaki üçgene baktığımızda arkadaşlar 90 var. Hatta açılara giriş yapalım. Bu alfa, bu beta olsun.
Yine 90 var. Paralellikten dolayı burası beta olur. Şurası da alfa olur. Bakın 4'e 8. 4 bölü 8 oranı var. Yani 1 bölü 2 oranı. O zaman burası da 10 bölü 20 olacak. 1 bölü 2 oranı olması için. Burası 10 oldu. Burası 4. O zaman şuraya biz F diyelim. FE uzunluğu orta taban olduğu için 10 artı 4 bölü 2'den 7 bulunur. Paralellikten dolayı burası da 90 oldu. Şimdi şöyle kırmızıyla taradığım üçgene bakalım. 7 var. 20 burası. Buradan da 4 gelecek. Ne oldu? 24. 7, 24, 25. Evet. DE uzunluğunu bulmuş olduk. Bizden zaten bunu istiyordu. Artı EC'yi bulmam lazım. EC neresi burası? Şimdi arkadaşlar burada 10 birim var. Burada 7 birim var. Şuradan bir dik çizmek istesem. Dikdörtgen oluştuğu için burası 7, burası da 7 olacak. 10'un 7'si gitti. Kaçı kalır? 3'ü kalır. Buradaki 4 de dikdörtgenin kısa kenarı olduğundan gelir. 3, 4, 5 üçgenini oluşturur. O zaman EC'yi de buldum 5. 25 artı 5'ten sorumuzun cevabını 30 bulmuş oluruz. Evet, üçüncü sorumuzda arkadaşlar ABCD dik yamuk diyor. BL ile LC eşit. 1, 2, 14'ü vermiş soru üzerinde. KL yamuğun alanını eşit iki parçaya ayırmış. Yani buradaki alanla buradaki alan birbirine eşit arkadaşlar. Buna göre x kaçtır diye soruyor. Öncelikle ilk aklımıza gelen şu. Burada orta nokta varsa buradaki orta noktayı da çizip 14 artı 2'den 16, 2'ye bölsek 8. Burada da dik var. Paralelliği kullanarak bir şey bulabilir miyiz arkadaşlar? Önce bunu bir düşünelim. Mesela şuna A, şuna B desek A artı B alanı. Şurası da arkadaşlar B eksi A olur. Çünkü buradaki alan ikisinin toplamına eşit olacakmış. Şuna biz Y desek o zaman burası da Y artı 1 olur. Şuradaki X unutalım şimdilik. H diyelim. Buradan B eksi A alanını alt taban artı üst taban 10 yaptı. 2'ye böldük. 5 çarpı yükseklik. Aynı zamanda aşağıdaki A artı B alanını bulalım. O da alt taban artı üst taban 22. 2'ye böldüm. 11 çarpı yükseklik Y artı 1. Bunlar arkadaşlar taraf tarafa toplarsam A'lar gider, B'yi Y'ye bağlı olarak bulurum ya da birbirine oranlarsam Y'lerden kurtulurum. A ve B arasında bir bağıntı bulmuş olurum. Yalnız bu biraz daha denkleme götürecek bizi. Uğraşsak belki çıkar ama başka bir yol deneyelim.
Şimdi burada arkadaşlar dikkat ediyorsanız B ve K'yı birleştirsem bir dik üçgen oluşuyor. Buradaki ikisini de birleştirsem dik üçgen oluşuyor. Aynı zamanda kenar ortay çizildiği için buradaki alanla buradaki alan da eşit oluyor. Şurayı biz tepe noktası kabul edersek yükseklikler aynı, o zaman alanlar da aynı olacak. Şimdi buradaki alana ben B desem, hatta B dememize gerek yok. Doğrudan alanı bulalım. 14 çarpı 1 bölü 2'den 7 olur. Burası 7. O zaman şuradaki alan A artı 7 ise buradaki alan da A artı 7 olmalı arkadaşlar. Yani burasının 7 olması gerekir. Dik üçgenin alanı x çarpı 2 bölü 2 eşittir 7 olacak. 2'ler birbirini götürür. X eşittir 7 sonucuna ulaşırız. Evet, dördüncü sorumuzdayız. Arkadaşlar ABCD yamukmuş. AB ile CD paralel olacak. Diklik 15, 30, 4 kök 2. Bütün bilgiler soruya yazılmış. Evet, bizden x'i soruyor. Öncelikle şurada 90 var, 15 var. Hemen şuraya 75'i yapıştıralım. Aynısı buraya geçer. 75, 30, o zaman burası da 75 olur. İkizkenar üçgen olduğu için 4 kök 2'ye 4 kök 2. Aynı zamanda arkadaşlar 30 varsa kesinlikle bir tane 90 dereceniz olsun. 30 60 90 üçgenini oluşturalım hemen. Burası 30 ise buraya 60 kalıyor. 90'ın karşısı 4 kök 2. O zaman 30'un karşısı yarısı olacak. 2 kök 2. Şimdi biz tabanı biliyoruz, yüksekliği biliyoruz. Alan hesaplanır mı? Hesaplanır. Alan hangisini hesaplıyoruz? EBC. EBC. Üçgenin alanını 4 kök 2 çarpı 2 kök 2 bölü 2'den hesaplarız. Kök 2'ler 2 yapar. Alttaki 2'yi götürsün. 8 bulmuş oluruz. Yalnız yamukta buradaki alanla buradaki alan birbirinin aynısıydı arkadaşlar. Hatırlıyorsanız S1, S2, S3, S4 diyorsak S1 ile S3'ün alanı birbirine eşitti. Peki bunun alanını bulabilir miyim? Burada da arkadaşlar 15, 75, 90 üçgeni var. Zaten ilk aklımıza gelen dik çizmek olacaktı. Kuralımız neydi? 1'e 4. Yani ben buna A diyorsam burası 4 katı oluyordu arkadaşlar. Peki bunu bulabilir miyim? Şu kısım o zaman 4A'ya A ise hemen hesaplayalım. 4A çarpı A bölü 2 bizim alanımızı verecek. Alan da zaten 8 olarak bulmuştuk. 4 ile 2 sadeleşir 2 olur. 8 ile sadeleşti 4. O zaman A kare 4 ise A'yı 2 buluruz. Şimdi A 2 olursa bizden x'i sormuştu. O zaman 4 çarpı 2'den sorunun cevabını 8 bulmuş oluruz.
Evet, 5. sorumuzda arkadaşlar ABCD'nin yamuk olduğunu söylüyor. O zaman AB ile DC'nin paralel olduğunu zaten görüyoruz. İki tane eşitlik var. Diğer bilgiler de zaten şekle yansımış. Bizden alanı soruyor. Şimdi arkadaşlar alanı bulabilmem için formülü kullanalım hemen. Alt taban artı üst taban bölü 2 çarpı yükseklik. Şimdi bana yükseklik lazım. Onu bilmediğim için dursun. Şimdi arkadaşlar buradaki 8'i nasıl kullanalım? Öncelikle yamuğun orta tabanını çizsem. 17 artı 3'ten ne olur? 20. 2'ye bölsem 10. Bakın şuna da K diyelim. FEK üçgeninde 8 var, 10 var. O zaman şu kısım 6 olmaz mı? Bakın 6, 8, 10 üçgeni. Orta taban olduğu için buradaki parça da buradaki parça eşit olur. Yani ben buna A desem, buna da A desem 2A'ya 2A olur. 3A'nın 6 olduğunu gördüm. Hemen A'ya 2 diyorum. O zaman burası 2 oldu. Peki yükseklik lazım. Hemen şuradan bir yükseklik çiziyorum. Bunun da eşit olduğunu görüyorsunuz. Çünkü bunlar eşitse bunların da eşit olması gerekir. Hemen 90'ı yapıştırdık. Arkadaşlar bize şuradaki h lazım. Yani yüksekliğimiz ne oldu? 2h oldu. 2h'ı bulursam soruyu da çözmüş olacağım. Peki başka bir bilgi var mı? Bakın burayı bilmiyorum. Burayı bilmiyorum. Ama açıları kullanabilirim. Şuna alfa, şuna beta diyelim. Paralellikten dolayı burası da beta olur. Hatta büyük şu kırmızı üçgeni düşünelim. 90 var, beta var. O zaman şu kısım ne olur? Alfa olur. Bunları dışarıya taşıyalım. Şöyle bir üçgen, bir de şöyle bir üçgen var. Hemen yazıyorum. 90, 8, 6, 10. Burası beta, burası alfa. Geldim küçük üçgene. Burası h, yukarısı alfa, burası da beta. Başka bir bilgi var mı? Ha, şuranın 2 olduğunu biliyorum. Alfa, beta 90. Benzerlik var gördüğünüz gibi. Bize ne lazım? H lazım. O zaman H'ın karşısı beta. Beta'nın karşısındakileri yazıyorum. H bölü, önce bunu yazdım. Küçük olandan başlıyorum. H bölü beta'nın karşısında 8 var. Eşittir. Bir de 90'ın karşısı var. 90'ın karşısında 2. Burada da 90'ın karşısında 10. İçler dışlar 10H eşittir 16, H eşittir 16 bölü 10. Sadeleşirse 8 bölü 5. Artık sorunun cevabına yaklaştık. Alan eşittir. Alt tabanın üst taban topladım 20. 2'ye böldüm 10. Çarpı 2H. Yani 2 çarpı 8 bölü 5'ten 16 bölü 5 olur. Sadeleştiriyorum. 2 çarpı 16'dan sorunun cevabını 32 bulmuş oluyoruz.
Evet, 6. sorumuzda arkadaşlar ABCD ve BEFC, bakın BEFC. O zaman şu ikisi kendi arasında paralel, şu ikisi de kendi arasında paralel. İki tane yamuk var. Yalnız dikkat edin. Buradaki BC ile EF birbirine eşit. Yani şu ikizkenar yamukmuş. Buna özellikle dikkat edeceğiz. İkiz kenar yamuk. Paralellikleri gördük. İki tane de eşit açı var. İki eşit kenar var. 4, 6, 9'u vermiş. Bizden x'i istiyor. Arkadaşlar özellikle şu bilgiye ihtiyacımız var. Bir tane ikizkenar yamuk çizeyim. İkizkenar yamuklarda köşegenler birbirine eşit olduğu için arkadaşlar isteyen bu köşegeni çizer, isteyen bu köşegeni çizer. Hangisi işinize gelirse. Bazen soruda şu köşegeni veriyor ama sizin işiniz diğer köşegenle oluyor. O yüzden rahatlıkla öbür köşegeni çizebilirsiniz. Çizdikten sonra şu bilgileri de unutmayın. Bunlar da birbirine eşit olur. Bunlar da birbirine eşit olur. İkizkenarlıktan dolayı bu açılar alfa ise bu da birbirine eşit olur. Bunlar hakeza birbirine eşit olur. Şuralar birbirine eşit olur. Buradaki bilgileri unutmayacağız. Şimdi bunları gelin soruda uygulayalım. Buradaki köşegen çok fazla işimize yaramıyor. O zaman biz BF köşegenini çizsek arkadaşlar. Şu uzunluk x ise o zaman BF uzunluğu da x olur. Bu bir. Köşegenle kenar arasındaki açı alfa olursa burada da köşegenle kenar arasındaki açı alfa olur. Burada hemen sizin şunu fark etmeniz lazım. Burada bir açıortay oluştu. Artık şu kırmızı üçgende açıortay teoremini uygulayacağız. 6'nın 4'ü oranı 9'un x oranı diyeceğiz. Bu kadar. 9 bölü x. İçler dışlardan x eşittir 6 bulmuş oluruz. Evet, 7. sorumuzda arkadaşlar dik yamuktan iki tane birleştirilerek şöyle bir şekil oluşturulmuş. Boyalı bölgenin alanını sormuşlar. Buradaki bilgileri hemen şuraya aktaralım. Üstteki taban 2'ymiş. Şurası 90 derece olacak. O zaman şurası da 2 olacak. Dik uzunluk 8. O zaman 6 kalır. Burası alt tabandan 6, 2, 6. Yazmadığımız bir şey kalmadı sanırım. Bir de açıları kullanalım isterseniz. Dörtgen aynı zamanda 90, 90, 180. O zaman buradaki ile buradakinin toplamı 180 olacak. Alfa beta diyelim isterseniz.
O zaman şurası alfa ise bunun sivri olan kısmı da alfa olur. Diğer tarafı beta olur. Burası alfa ise şurası da beta olur. Bu beta ise o zaman buraya alfa düşer. Alfa beta 180. O zaman geriye kalanların toplamı da 180 olacak. Bu 90 ise hemen şuraya da bir 90 yapıştırıyoruz. Bu tip sorularda arkadaşlar iki tane 90 varsa hemen şunları birleştirip Pisagor'u kullanabiliriz. Ya da zaten alanını sorduğu için dik kenarlar çarpımından alanları bulabiliriz. Önemli olan şu parçaları bulabilmek. Bunları bulsak burası zaten belli. Bak 6 çarpı 2 12 bölü 2'den şunun alanını bulmuş olduk. Şurayı da bulsak tamamdır. Peki bunu nasıl bulacağız? 2 6 var. Arkadaşlar burada da 2 6 var. O zaman hemen şöyle birleştirip şu mavi üçgeni oluşturuyoruz. Bakın 2 6 2 6 her şey aynı. O zaman bunlar birbirinin aynısı olur. Eş üçgenler olur arkadaşlar. İkizkenar üçgenimiz çıktı. İkizkenar üçgende indirilen dikme iki eşit parçaya böler mi? Böler. Aynı zamanda burası ne olur? Bu kısmın 90 olduğunu eğer ispatlayabilsek Öklid'i de kullanabiliriz. Hemen açı verelim. Şuraya x diyelim, buna y diyelim. İnce kısma y diyorum. Şuradaki geniş olan kısma x diyorum. X artı y 90. Burada x, burada y. 90 olduysa o zaman geriye kalan kısım da 90 olmak zorunda. 90'dan 90 geldiyse arkadaşlar Öklit devreye girer. Hatta biz 2, 6, 6'nın karesi artı 2'nin karesi eşittir. Buna da k diyelim. K'nın karesi olsun. 36, 4, 40 yaptı. Kökünü alırsak 4 çarpı 10'dan 2 kök 10 olur. K'yı 2 kök 10 bulduk. Şurası. 2 kök 10. Arkadaşlar burası da o zaman 2 kök 10 olur. 2 kök 10, 2 kök 10. Burası ikizkenardan dolayı kaç olur arkadaşlar? Kök 2 katını alıyoruz. 2 kök 10'un kök 2 katı. Bu da 2 kök 20 olur. Bu da 2 kök 5 çıkar. O zaman 4 kök 5. Yarı buraya yarı buraya gelecek. Yani 2 kök 5 burası, 2 kök 5 burası olur. Burası da 2 kök 5 olur arkadaşlar. Bakın kök 2 katını alsam burası çıkıyor ya. Demek ki bunlar 45 45'miş. 2 kök 5. Alanını da rahatlıkla buluruz. Şuna B diyelim. B alanı 2 kök 5 çarpı 2 kök 5 bölü 2. Bu bunu götürür. Buradan da 5 çarpı 2 10 buluruz. Yukarıdaki alanda 6 idi zaten. 10 ve 6'nın toplamı sorunun cevabını 16 olarak bize vermiş olacak.
Ve 8. sorumuzda ABCD dik yamuk diyor arkadaşlar. DK ile A üssü D üssü birbirine dikmiş. Bakalım hemen. Evet, görüyoruz. ABCD yamuğu BC boyunca katlandığında, yani şurada bir katlama var. O zaman arkadaşlar şu parça şu parçanın aynısı olur. Bu parça da bu parçanın aynısı olur. Yani buraya da x kalmış olur. Bizden zaten onu soruyor. Aynı zamanda DK'nın 8 olduğunu söylüyor. Şimdi bu 8'i nasıl kullanalım? Öncelikle arkadaşlar şurada bir dik var gördünüz. Hemen şöyle çizsek. Şuradaki 4'ü buraya aktarsak. Bakalım ne çıkacak karşımıza. Burası 4 ise burası da 4 olur. Burası x ise şuraya h diyelim. Burası da x olur. Bunun tamamı 8 olduğundan buraya da 8 eksi x kalır. Evet, bu bir numara olsun. Bir numaralı üçgende arkadaşlar Pisagor'u kullansak. X kare eşittir 4'ün karesi artı 8 eksi x'in karesi. Şimdi denkleme girmeden de yapabilir miyiz? 3, 4, 5 üçgenini andırıyor arkadaşlar. Şurası 3 olsa şurası da 5 olsa sağlar mı? Bakalım. X'e 5 yazsak 8 eksi 5'ten 3 sağlıyor mu? Sağlıyor. O zaman x eşittir 5 diye cevabımızı işaretliyoruz. Evet, 9. sorumuzdayız. Arkadaşlar 9. soruda verilen bilgileri incelediğimizde burada 6, 8 dik üçgen var. O zaman ne duruyoruz? Hemen şu hipotenüsü birleştirip 6, 8, 10 diyelim buna. Burada da 10 var. 2 tane 10 varsa hemen ikizkenar üçgen aklımıza gelecek. Aslında 4 artı 6 bu da 10 yapar. O halde arkadaşlar çözümü yakaladık. Hemen şuralara 10 yazalım. Bu 1. Burası da 10. 10, 10, 10 olunca ne olacak? Eşkenar üçgen olacak. 60, 60, 60. Şurası da 60 olacak ama burada da 3, 4 var arkadaşlar. Hemen şöyle birleştirirsem 3, 4, 5 üçgeni diyebilirim rahatlıkla. 3, 4, 5 ile 6, 8, 10 ikisi de 3, 4, 5 üçgeninin katı olduğu için benzerlik devreye giriyor. Ben buraya alfa, beta diyeyim. Bakın 3K, 4K, 5K üçgeni. 3'ün karşısına alfa diyorsam o zaman burada da 3'ün katı olan 6'nın karşısına alfa diyorum. 4K'nın karşısına beta dedim. O zaman 8'in karşısı beta olacak. Öbürü zaten 90. Şimdi arkadaşlar eşkenar üçgen ya, bunun tamamı 60'tı. O zaman buraya ne kalacak? 60 eksi alfa kalacak. Hemen şurayı göz önüne getirmeniz lazım. İkisinin toplamı ne olur? 60 olur.
5 var, 8 var. Bizden zaten şurayı istiyor. İsterseniz dışarıya taşıyayım. Daha rahat görelim. Şöyle bir üçgen söz konusu. Bilgilerimizi de yazalım. Şurası 8. Şurası 60. Şurası 5. Bizden istenen de bu. Rahatlıkla buluruz gerisini. Çünkü 60 varsa arkadaşlar dik çizdiğimizde zaten 30 60 90 üçgeni oluşur. Hemen şöyle 90'ımızı yapıştıralım. H diyelim. Şurası da 30 olur. 90'ın karşısı 8 ise 30'un karşısı 4. 60'ın karşısı da 4 kök 3. Şimdi 5'in 4'ünü yazdık. Kaç kaldı? 1. Pisagor uygulayacağız burada. X kare eşit 4 kök 3 kare artı 1'in karesi. 48 artı 1'den 49. Neyin karesi 49? Tabii ki 7 diyoruz. Cevabımız Denizli olacak. Evet, 10. sorudayız arkadaşlar. 10. soruda ikizkenar yamuk biçimindeki kağıt. Aşağıda gösterilen aşamalarla D1 ve D2 boyunca katlanıp son aşamada D3 boyunca kesilip tüm parçalar açılıyor. Bakın D1 burada tam ortadan ikiye bölmesi lazım ki bunlar birbiriyle çakışsın. Burada çakışmadan bahsediyor çünkü. Birinci aşamada BC ile AD çakışıyormuş. İkizkenar olduğu için üzerine denk gelecek. İkinci aşamada EB FC ile. Yani bu da bunun üzerinde denk geliyorsa demek ki tam ortadan bölmüşler. Daha sonra D3'ten kesmişler. En küçük olanın alanı 90, en büyük olanın alanı da 240'mış. Şimdi arkadaşlar buradaki şekil küçük olduğu için biz ne yapalım? Orijinal şeklimizi şöyle çizmeye çalışalım. Biraz büyük olsun, işlemlerimiz kolay şekilde yapılsın diye. Bu bizim yamuğumuz olsun. Öncelikle hatta bunların rengini değiştirelim. Birincisi şöyle tam ortadan bölünüyor. Bunu böldük. Artık sol tarafı düşünmeyin. İkincisi, onu da kırmızıyla gösterelim. Şuradan bölünüyor arkadaşlar. Hatta onlara isim verelim isterseniz. Şu D1 oluyor. İkincisi D2 olacak. Şimdi bunu katladıktan sonra KT ile TN eşit olduğundan bunun da tam ortasından arkadaşlar onların rengini değiştirelim. Şuradan D3 ile tam ortadan geçen bir D3 doğrusu boyunca kesiliyor. Şimdi bunlar birbirine eşitmiş. O zaman ben buna H desem bu da H olur. Bunu ikiye katlayınca o zaman burası da ne olacak? 2H olacak arkadaşlar. Şekle baktığımızda evet. Şimdi bunu katladığımızda arkadaşlar şurayı da hemen belirginleştirelim.
Hatta bunları uzatabiliriz. Normalde bu parçayı şöyle yine H, H olarak alalım. Katlayıp açıldığı için arkadaşlar bunlar da birbirinin aynısı. Şimdi soru şu. Kesip açtıktan sonra en küçük alan hangisine ait? En küçük alanı bulursak en büyük alanla ilişkilendirip geriye kalan alanda bulmuş olacağız. İsterseniz önce şunların bir devamını çizelim. Yani eski haline getirdiğimizi düşünün. Böyle uzatıyorum. Burayı da uzatıyorum. Evet. Öncelikle arkadaşlar şuradan bir paralel kenar oluştursak. Şimdi şu parçalar aynı olduğundan bu parçalar da birbirinin aynısı olacak. O zaman şurada oluşan alan A ise buradaki alanlar da A olacak. Yani şuradaki paralel kenarların alanlarını A diyelim. Üçgen kısmını hatırlıyorsunuz. Buradaki alana S diyorsak burası 3S, 5S ve 7S diye gidiyordu. Şimdi katlama ve açma sonrasında arkadaşlar kesilen kısmın en küçük olanı şurası bakın. Şöyle bir uç kısım oluşuyor. Yani en üstteki kısım en küçük alan oluyor. O halde biz A artı S'e 90 diyebiliriz. Peki en büyüğü hangisi olur? Şimdi bakın kesip attıktan sonra bir ortada kalan kısım bir de en altta olan kısım var. Ortadaki kısım burası, en alttaki kısım bu. Hangisinin alanı daha büyük? Baktığımızda 2A artı 8S, burada da A artı 7S. O zaman 2A artı 8S. Bunun alanı daha büyük. Buna da arkadaşlar 240 demiş. Şimdi soru neydi? Diğer parçanın alanı kaçtır? Bizden istediği şey buradaki alan, yani A artı 7S kaçtır diye soruyor. Ve bunu bulabiliriz arkadaşlar. Hemen şöyle üsttekini çıkardığımız vakit 2A'dan 1A'yı çıkardım A. 8S'ten 1S'i çıkardım 7S. 240'tan 90'ı çıkardığımda da 150 sonucuna ulaşmış oluruz. Cevabımız Adana olacaktır.